Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar anında takipçiler gelmeye başladı görmüş olduğunuz gibi. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden, TikTok üzerinden, Twitter üzerinden, YouTube üzerinden nasıl kendi takipçilerimi, beğenilerimi, izlenmemi yükseltebilirim rahat bir şekilde onu göstereceğim. Yani binlerce, on binlerce, yüz binlerce arkadaşlar, milyonlarca takipçilerinizi rahat bir şekilde ve ucuz bir şekilde burada nasıl yükseltebilirsiniz onu detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. E hemen dilerseniz hızlı bir şekilde hemen videomuza da geçelim arkadaşlar. İlk öncelikle sitenin linkini açıklamasına bıraktım arkadaşlar. Hangi çok falan yorum kısa süre ben sizi falan bulamıyorum. Tek yapmanız gereken başlıkta basıyorsunuz. Bastıktan sonra orada sitenin linke kayıt ol yazmışım. O linke basıyorsunuz. O linke de bastıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Burada arkadaşlar mediaspike nokta com'a girerek hemen sizler de kendi takipçilerinizi rahat bir şekilde yükseltebilirsiniz. Bana güvenerek arkadaşlar girebilirsiniz. Ben herkese tavsiye ediyorum. Ve ilk gelenler için bunu söylemek isterim arkadaşlar. Nasıl kayıt olabilirsiniz? Hemen şöyle bakın, burada ücretsiz kayıt ol var ve kayıt ol var arkadaşlar. Bizler kayıt ol bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi gençler burada sadece ne istiyor? Kullanıcı adı, e-posta, şifre, şifre istiyor arkadaşlar. Benimki mesela Ferhat diyelim arkadaşlar. Ferhat yazıyoruz. Ama tabii ki de hani mesela bir kullanıcı adı Ferhat Sağlam diye yazarsanız böyle birleşik olarak yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Boşluk olmaması gerekiyor. Bundan bilginiz olsun, yani hata almayın. Ondan sonra e-posta adresinizi giriyorsunuz. at gmail nokta com arkadaşlar, onu giriyorsunuz. Ve şifre belirliyorsunuz kendinize gençler. altı sekiz haneli belirliyorsunuz kendinize. Ve şifrenin tekrarını yazıyorsunuz şifre onayla kısmında. Ben robot değilim kısmına tıklıyorsunuz ve robotunuz çözülüyor. Okudum ve kabul ettim. Kullanım şartlarını da kabul ediyorsunuz. Ve kaydol bölümüne tıklıyorsunuz ve hayırlı olsun, artık hesabınız oluşuyor arkadaşlar. Ve giriş kısmına geliyoruz. Buradan da ben girişimi yapmak istiyorum hemen arkadaşlar. Hemen girişimi yapıp hemen geliyorum. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitenin arayüzü şöyle bulunmakta görmüş olduğunuz gibi. Ben tabii ki de bakiyemi ekledim arkadaşlar ve sizler nasıl bakiyenizi ekleyeceksiniz bu servisleri kullanabilmek için ucuz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada ilk öncelikle nasıl bakiyemi ekleyebilirim? Hemen şöyle üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra gençler bakın burada bakiye güncelle kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra PayTR ile yapabiliyorsunuz ve PayTR havale E F T ile yapabiliyorsunuz ve Perfume Money U S D T olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani normal bir hesap kartı kullanmak istiyorsanız arkadaşlar onu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra burada tutarınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. elli T L mi, yüz T L mi, iki yüz elli T L mi, beş yüz T L mi ne kadar yükleme yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ve bin T L ve üzeri ödemelerinizde arkadaşlar otomatik bir şekilde yüzde beş bonus hesabınıza tamamlayacaklar arkadaşlar. Yani hediye veriyorlar sizlere. Yani buradaki yazan miktarları zorunda değilsiniz arkadaşlar. İsterseniz on T L'de yükleme yapabilirsiniz görmüş olduğunuz gibi.
Yani otomatik bir şekilde ödemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle ben mesela burada yeni sipariş ver bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra benim yirmi T L bakiyem var değil mi? Instagram Türk takipçi kısmına basıyoruz. Bastıktan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü servis var arkadaşlar ve bu servisleri hepsini güvenilir bir şekilde kendinize kullanabilirsiniz rahatlık bir şekilde arkadaşlar. Burada mesela Instagram takipçi kısmı var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Mesela bunu mu kullanmak istiyorsunuz? Kullanabilirsiniz. Ben tabii ki de size tavsiye ettiğim şey Instagram üç yüz altmış beş gün garantili takipçi arkadaşlar. Yani düşmeyen takipçiler burada var arkadaşlar. Eğer düşerse de örnek veriyorum. Eğer on bin takipçi alırsanız bu on bin takipçi arkadaşlar beş yüz ya da bin takipçi düşerse telafi et butonuna tıklıyorsunuz ve hemen telafiniz ediliyor arkadaşlar. Yani düşen takipçiler hepsi tekrardan geliyor. Hemen şöyle burada mesela ben bunu seçtim arkadaşlar. Seçtikten sonra gençler görmüş olduğunuz gibi burada açıklama bölümlerini kesinlikle okuyun arkadaşlar. En önemli kısım burası gençler. Bir kardeşimiz yorum yapmıştı ve ona takipçileri bugün atacağız. Sizlere de atmamı istiyorsanız kesinlikle yorumlar bölümünde arkadaşlar kendi kullanıcı adınızı bırakmanız yeterli olacaktır. Hemen şöyle burada gençler görmüş olduğunuz gibi üç noktaya basıyoruz. Bastıktan sonra burada profil U R L'sini kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra tabii ki de kullanıcı adınızı biliyorsanız da kullanıcı adı da olabilir arkadaşlar. Tabii ki de gerçekten de Mediaspark arkadaşlar mükemmel bir şekilde çalışıyor ve herkese de şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle burada link bölümüne link yapıştırıyorum ve bin takipçi ona gönderim sağlıyorum arkadaşlar. Şöyle bin takipçi yazıyorum ve siparişi onayla bölümüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arkadaşlar şu anda siparişimiz onaylandı görmüş oluruz gibi. Siparişiniz alındı ve siparişimiz en yakın sürede bize ulaşacaktır arkadaşlar. Hepsi anlık servis olarak çalışıyor gençler. Burada arkadaşlar üç çizgiye basıyoruz. Bastıktan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi yeni siparişleri var. Siparişlerim var. Fiyat listesi var. Bakiye güncele var. Destek departmanı var. Hesabım var. Referans sistemi var. Bayilik paneli ve güncellemeleri ve A P I arkadaşlar. Tabii ki de eğer A P I'de çekmek istiyorsanız veya da kendi panelinizin olmasını istiyorsanız arkadaşlar burada bayilik paneli bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gençler görmüş olduğunuz gibi burada hemen bayilik kiralıyorsunuz arkadaşlar ve aylık ücreti beş yüz T L ödeyerek siz de mesela bu işi yapmak istiyorsanız burada arkadaşlar panel kiralıyorsunuz ve bu panelin aynısını size veriyorlar arkadaşlar ve her şey size ait. Sadece aylık ödemesini veriyorsunuz ve A P I onların servisini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Mediaspark bayağı ucuz arkadaşlar. Mesela o dokuz T L olan şeyi sizler on beş T L'ye satabilirsiniz, on sekiz T L'ye satabilirsiniz. Yani yüzde elli kar, yüzde yüz kar, ne kadar kar yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Gençler ondan sonra eğer diyorsunuz ki abi benim bankam var, param yok. Param var, bankam yok. Yani bu siteyi hiçbir şekilde kullanamıyorum diyorsunuz. Arkadaşlar çok basit. Referans sistemi bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi burada Mediaspark sizlere bir güzel bir şey yapmış arkadaşlar. Burada davet linkiniz bulunmakta. Bu davet linkinizi arkadaşlarınıza, dostlarınıza, her çevreye paylaşabilirsiniz. Her çevrenizde arkadaşlar para yüklenirse para yükleme başına arkadaşlar yüzde beş komisyon oranı sizlere geliyor ve minimum ödeme yirmi T L olduğu zaman siteye aktarabiliyorsunuz. Gerçekten de mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Ben de tabii ki de hemen davet etme Herkese de şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Ondan sonra gençler tabii ki de diğer servisleri nasıl kullanabilirsiniz? Çok basit arkadaşlar. Mesela diğer servisleri TikTok takipçi diyelim. TikTok takipçi de aynı şekilde gidip U R L'inizi kopyalıyorsunuz ya da kullanıcı adınızı biliyorsanız arkadaşlar kullanıcı adınızı buraya yapıştırabilirsiniz. Çok basit bir şekilde. Ve TikTok video izlenmesi arkadaşlar bu baya baya ucuz arkadaşlar. Bak sıfır nokta sıfır üç kuruş arkadaşlar. Bakın bir T L bile değil, kuruş. Gençler siparişlerin bölümünden kendi siparişlerinizi de detaylı bir şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. İşte gönderim yapılıyor mu ya da şu anda bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda işleme alındı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gençler. Yani gerçekten de site güzel bir şekilde çalışıyor ve herkese de tavsiye ediyorum. Şimdi mesela benim bir sorunum oldu. Hemen şöyle üç çizgiye basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın destek departmanı bölümü var. Destek departmanı bölümüne tıklıyorsunuz. Destek talebi oluştur diyorsunuz. Dedikten sonra arkadaşlar eğer siparişinizde bir sıkıntı varsa ya da ödeme yaptıysanız arkadaşlar ya da mesela bayilik paneli kiralamak istiyorsanız arkadaşlar burada bayilik bölümüne tıklıyorsunuz. Ben sipariş mesela sipariş numaram. Burada arkadaşlar siparişi seçiyorum. Seçtikten sonra sipariş numarasını yapıştırıyorum. Sipariş numaranızı yapıştırıyorsunuz arkadaşlar ve eğer sorun olursa, yani hiçbir şekilde zannetmiyorum bir sorun olacağını. Eğer sorun olursa arkadaşlar burada destek kısmına iletebilirsiniz. Yani Mediaspike her şekilde yüzde yüz arkadaşlar çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Burada tüm fiyat güncellemeleri bulmakta arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar anında takipçiler gelmeye başladı görmüş olduğunuz gibi. Hemen takipçiler hızlı bir şekilde gitmeye başladı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şu anda Manove mesela örnek veriyorum. Tekrar tıklıyorum ve Manove gitti arkadaşlar, en altta kaldı ve takipçiler hemen hızlı bir şekilde gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Yani sizler de böyle bir şekilde Mediaspike'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Servisi hızlı bir şekilde çalışıyor. Herkese de şiddetle tavsiye ediyorum. Onların emeğinin karşılığını biz verelim. Onlar da çalışsın arkadaşlar ve bizim takipçilerimizi yükseltsin. Gerçekten de çok güzel bir şekilde Mediaspike çalışıyor. Herkese tavsiye ediyorum. Bu videomuz da bu kadardır. Lütfen destek amaçlı kanalıma abone olursanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlarım.